Arkadaşlar yedinci soruda diyor ki bir çiftçi tarlasında hızla çoğalan bir böcek türü nedeniyle yetiştirdiği meyvelerin zarar gördüğünü fark etmiştir. Çiftçi bu böcek türünü yok etmek için kimyasal ilaç kullanmıştır. Bir süre sonra bu böceklerden bazılarının öldüğünü, bazılarının ise yaşadığını gözlemlemiştir. Bu böceklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar burada söylenebilecek olan A seçeneğidir. Yaşayan böcekler ilaç uygulamadan önce geçirmiş oldukları mutasyon nedeniyle kullanılan ilaca karşı dirençli hale gelmiştir. B, C, D seçenekleri yanlıştır. Şimdi ölen veya yaşayan böceklerin genetik yapısı birbirinin tamamen aynısıdır. Arkadaşlar tamamen aynısı da olabilir. Genetik yapıları mutasyona uğradığı için farklı da olabilir. O yüzden B yanlış. C seçeneğinde kullanılan ilaç hem ölen hem de yaşayan böceklerin hepsinde aynı şekilde mutasyonlara yol açmıştır diyor. Aynı şekilde mutasyonlara yol açsaydı ya hepsi yaşıyor olurdu ya da hepsi ölmüş olurdu. O yüzden farklı mutasyonlar oluşmuş oluş-, olabilir. D'de diyor ki yaşayan böcekler ilacın etkisiyle geçirmiş oldukları modifikasyonları yavrularına da aktarır. Arkadaşlar modifikasyon zaten kalıtsal değildir. Yavrulara aktarılmaz. D seçeneği de bu yüzden yanlış. Cevabımız A seçeneği olacak. Şimdi sekizinci soruda aşağıdaki şekilde bir pompanın çalışma prensibi gösterilmiştir. Buna göre pompanın çalışması ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada birinci ifadede piston yukarı çekilirken pompanın içindeki gaz basıncı arttığı için dışarıdaki hava pompanın içine doğru hareket eder diyor. Arkadaşlar piston yukarı çıkar, çıkartıldığında, yukarı doğru çekildiğinde bu e, pompanın içindeki gaz basıncı azalıyor. Arttı dediği için birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülde piston aşağı itildiğinde valfler zıt yönde hareket etmiştir diyor. Evet, birinci valf içeriye hava girişini sağlarken ikinci valf gördüğünüz gibi dışarı hava çıkışını sağlıyor. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülde diyor ki kuyulardan su çıkarmak için kullanılan tulumbaların çalışma prensibiyle benzer, benzerdir diyor. Evet, üçüncü öncülümüz de doğru. Arkadaşlar bu su tulumbası su kuyularında kullanılıyor. Buna hatta e, emme basma tulumba da denir. Burada e, bu emme basma tulumbalarda yüksek basınç akış hızını etkiler ve suyu yukarı çeker. Aynı bu e, hava pompasında olduğu gibi. O yüzden cevabımız iki ve üç C seçeneği olacak.